Güneydoğu Anadolu bölgesinin meşhur karakovan balları. Arı uçuşuyor vallahi, sokacak diye korkuyorum ama.
Bala geliyor, bal alıyor. Tabii tabii bal alıyor.
Bala mı geliyor ha? Şimdi Hurşit abiyle Saddam abi yanımızda. Onların burada işleri arıcılık. Gördük, petekten çıkardılar, nasıl nasıl oldu, nasıl bitti, ben de çok merak ediyordum.
Evet.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, sağ olasınız, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hurşit abi.
Sağ
Burada neden bal meşhur?
Buranın doğası, çiçekleri, bitkileri değişiktir.
Hı hı. Hı hı.
Şırnak Beytüşşebap yaylaları çok e, meşhurdur.
Hı hı.
Şırnak'ın en e, güzel yerleri ilçesinden birisidir.
Hı
E, arıcılık için çok müsait, elverişli, çiçeklerin bol olduğu bir bölge olduğu için balın da değişik, tadı da değişik, rengi de değişik, meşhur.
hı. Normal baldan farkı ne?
Bitkiden dolayı e, arıların farkı balı e, oluyor. Bitki mesela bazı bitkiler var burada, e, bazı yerlerde yok çiçekleri. Yok olmadığı için hani
Hı. Çiçek fazlalaştıkça çeşitliliği, e, balın da tadı güzel oluyor.
çiçeğin kaliteleri de var. Bazı çiçekler var kaliteli bal üretiyor.
Ah, nasıl anlıyorsunuz onu?
E, balın tadından belli oluyor zaten. Yaylalarda güzel çiçekler oluyor. Mesela Cizre'deki bitkiyle Beytüşşebap bitkisi aynı değildir. Evet, çiçekler farklıdır.
Ha. O yüzden Beytüşşebap'ın balı güzel oluyor.
Evet, mesela yöre tabii tabii ha.
Şimdi Saddam abi, siz burada arıları çıkarıyorsunuz, yaylalara salıyorsunuz.
Evet var.
Gidiyorlar dağlarda o bitkilerden besleniyorlar. Peki tekrar kovanlarına nasıl geliyorlar ya? Ben arıların yaşamını merak ediyorum.
Bahar Hanım, buradaki arılar ırklı arılarımız. Kafkas arı diyoruz bunlara. Evet.
Ha.
Bunların iğnesi normal arıların iğnesinden biraz daha uzun. Şimdi bunlara biz şeker vermiyoruz.
Hı hı.
Şimdi buranın en meşhur balı Tusi balı diyoruz. Otun adı Tusi. Keven otu var. Şu gördüğünüz dağlardan ta oraya uçuşu balı oradan getiriyor. Biz burada hiçbir şekilde şeker vermiyoruz.
Hı hı.
Hepsi arının kendi yaptığı petek. Bal da orijinal.
Hı
Buranın balı e, meşhur zaten.
hı.
Bu kovanlarımız da şu andaki kovanlar değil. Yani eski dedelerimizin kullandığı kovanları kullanıyoruz.
Öyle
Karakovan
Kara kovan, evet efendim.
mi? Peki şu anda başka nasıl kovanlar var?
Şimdi normalde şu andaki çam ağacından yaptığımız normal kovanlar var, dört köşeli, ama bunlar
Dört köşe
Ha.
yuvarlak şekli olduğu için bunun balının tadı da daha farklı bunlarda. Bunu biz mesela inek dışkısından biz bunların etrafına öyle sarıyoruz. Tadı daha güzel çıkıyor.
alçıyla külle,
Tabii tabii.
Kovanları mı? Ha.
Evet, kışın üşümemeleri için öyle üst tarafının tamamen sıvı şeklinde sıvalıyoruz.
alçıyla
Aa. Peki arıların yaşamı nasıl abi?
Her bir kovanda bir kraliçe arımız var.
Tamam, anne.
Kra evet, bir anne arımız var.
Hı hı.
Yani o zaten bulunduğu yeri, oradaki diğer arılar zaten annenin orada olduğunu bildiği için nereye uçuş yapıyorsa gene o kovana geri dönüş yapar.
Yani annenin yavruları arılarda bile hangi dağa giderse gitsin gelip annesini buluyor değil mi?
Tabii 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 efendim, evet. Şimdi zaten o dönlenmeyi eşek arısıyla yapıyor.
Eşek arısıyla mı?
Tabii tabii.
<laughs> Gerçekten.
Yani bu erkek arı, yani erkek arı.
<laughs> Eşek arısının hep esprisi olur ya.
Yo yo yo.
Bu, bu
Bu eşek arısı nerede?
Hiçbir iş yapmıyor.
eşek arısı hiçbir iş yapmıyor.
Hiçbir şey yapmıyor mu?
Kovanın içinde.
Hiçbir arı kovanında hiçbir iş yapmıyor. E, yapmadığı için de öbür hayır öldürüyorlar.
Muhakkak duruyor mu?
Zaman içerisinde o eşek arısını öldürüp dışarı atıyor. Sen hiçbir iş yapma, hiçbir işe yaramadığın için al senin de canını <laughs> böyle alırız diye.
<laughs> Yani kraliçe arının eşek arısı normalde babaları olmuyor mu yavruların?
Babaları oluyor efendim.
E niye babalarını öldürüyorlar?
Baba. Şimdi dönlenme ilkbaharda bunlar olmasa dönlenme olmuyor.
Değil.
Şimdi dönlenme sonbahara gelince sonbaharda bunları kovandan geri atıyorlar. Çünkü bir
Arıların döllenme zamanı ilkbaharla sonbahar arası mı?
evet.
Yani yaz ayları.
Evet, evet sonbahar olduğunda dönlenme olmuyor Bahar Hanım. Sonbaharda dönlenme yok. İlkbaharda var. Çünkü ilk ta, yazında var, ta geç vakitte kadar var ama ondan sonra yok.
Yazın var mı?
Nisan'da mı?
Tamam.
Sonbaharda yok.
Dünyada arılar olmazsa düzen bozulur diyorlar, doğru mu?
Evet. Vallahi biz orasını bilmiyoruz ama arının faydaları çok.
Öyle duyuyoruz. Bildiğimiz değil.
Yani hem şifa açısından her açıdan balın faydası çok.
A- Arı soktuğu zaman da şifalıymış vücuda, doğru mu?
Evet, çoğu öyle diyorlar evet efendim.
Mesela sizi sokuyor mu arı?
Sokuyor. yüz tane de soksa hani e, şişkinlik falan olmuyor ama çok acıtıyor.
Ben korktum vallahi ama gelmediler.
Alerjim var ama e, şi- şişkinlik falan falan yok.
Yo, bize biz artık alışmışız. Bir de şöyle bir arılar sahibini tanırlar. Siz belli bir şekilde kokunuzu alıyor ya. Siz, biz artık çoğu sefer maske de kullanmıyoruz.
Ha.
Artık koku aldıktan sonra artık arı sahibini tanıyor. Sürekli içine girip çıktığımız için.
Ne akıllı hayvanlar görüyor musun?
Evet. Yani öyle maskesiz de sürekli bakıp çıkarıp bakabiliyoruz.
Hı hı.
Sert davranmasak e, bir şey yapmaz.
Genel.
Ha, onlara he,
Bak bana hiç sokmadılar vallahi.
Evet.
Bugün ben çok korkarak geldim ama mutluyum.
işte onlara sert bir şekilde davranmasan bir şey olmaz yani.
Şu anda biraz rüzgar etkisi de var. Rüzgarı fazla sevmiyor arı.
Ha.
Arı böyle çukur yerleri daha çok sever. Rüzgar vurmaması gerekiyor.
Hı hı.
Yani böyle yüksek yerlere fazla iyi değil. Çünkü uçuşları rüzgarı sevmiyorlar. Yani rüzgarın değmeyeceği şekilleri, o çukur alanları daha çok böyle oraya bırakıyoruz. Daha verimli oluyor. Şu anda genelde çıplak araziden bal daha çok geliyor. Şu anda çalılık alanların içinde bal fazla yok. Şimdi çıplak arazi dediğimiz o çiçekler orada daha çok yetişiyor.
Hı hı. Hı.
Şimdi orada tusi daha çok yaşıyor, keven daha çok var. Çiçek, evet, çiçek olarak şu anda ormanlık alandan bir bal verimi yok.
Çiçek olarak. Hı.
Şimdi biz de arıları olabildiğince o çıplak araziye yaklaştırıyoruz.
Nasıl peki bunu sağlıyorsunuz? Arıya şuraya mı git diyorsun?
Hayır, biz araçla getiriyoruz.
Bölgeye bıraktığı zaman zaten kendileri gidiyor.
Yani balın çok olduğu çıplak araziler var. E, tabii tabii oraya çıkarıyoruz.
Siz arıları yaylaya mı çıkarıyorsunuz?
Örnek veriyorum, oradan bir yük getirene kadar yaklaştırdığımızda arı belki beş yük günde getireceğine orada daha fazla getiriyor.
on kere gidip geliyor.
Mesafe yakın olduğu için daha çok verim oluyor.
Ha. Peki siz oraya gittiğinizde kaç gün kalıyorsunuz arılar için?
Biz nöbetleşe gidiyoruz. Yani çoğu yerde köy nöbeti var. Mesela bizim yirmi kişinin arıları var. İki gece iki gece dönüşmeli, öyle döndürüyoruz.
Ya.
İlkbaharda da oğullara gidiyor arı. Çoğaldığı için oğul veriyor.
Oğul mu?
Evet, bu bazı kovanlar üç dört oğul veriyor. Şu ağaçlara gidip bir ana oraya gidip yerleşiyor ya, biz onu tutuyoruz, diğer kovana koyuyoruz.
Niye?
Öyle çoğalıyor.
E, hani eşek arısı? Bu oğul dediğiniz küçük hali mi eşek arısının?
Eşek arısı yok, hayır hayır efendim, şimdi şöyle, ana çoğalıyor ya, kovan doluyor.
Evet, evet.
Kovan dolduktan sonra ana arı daha çok ana arı atıyor. Şimdi ilk ana ilk oğulla beraber gidiyor. Oğul veriyor ya.
Oğul ha, yani kız değil de oğul oluyor.
Evet, şimdi biz diyor ya, sen çocukları çoğaltıyor. Arı zaten oğul vermese çoğalmaz zaten.
Doğru.
Çocuklarım nasıl e, evlenip de ayrılıyorsa
Evet.
Aynen.
aynı şekilde onlar da <laughs>
Oğul veriyor. Yani
Oğul.
evet.
çoğalmaz, yoksa o oğul vermese çoğalmaz. Biz, şimdi oğul verdikten sonra hayır, ilk o karar veriyor, ben oğul vereceğim, çoğalacağım diyor arı.
Tamam, oğul oldu sonra.
Ana arı zaten bunu biliyor. Şimdi oğul ben
Ha.
Bilerek iki tane iki üç tane atıyor.
vereceğim, çoğalıyor, sayı kovanda çoğaldıktan sonra artık o ana arı ilk oğulla beraber gidiyor. Ama şu andaki yöntemler, başka yöntemlerimiz de var.
Ha.
Bölme dediğimiz arıları bölebiliyoruz baranı çoğaltmak için.
Hı hı.
Onu zaten artık bölme şeklinde de çoğaltabiliyoruz. Bu kovanlarda, kaba kovanlarda olmuyor.
Kara kovanlarda olmaz. Kara kovanlarda o şekilde olmaz bölmeler ama
Normal kovanlarda olabiliyoruz. Onu normal kovanlarda yapabiliyoruz.
Arıların da yaşantısı aslında bize biraz benziyor.
Tabii.
Arıların ben felsefesini anladım.
Evet. Şimdi arı...
İşe yaramayan ölüyor.
evet.
İşe
Baran'ın
Ay, ayı saldır ayı saldırmaları da oluyor.
yarayacaksın, üreteceksin. Ayı mı?
Ayılar arıları çok sever.
sesler
Kokusundan geliyor, saldırıyor. Mesela kendi arılarım bak orada bir tane şey var. Ee, o sensör var, geceleyin o ışık veriyor.
Ha.
Ayılar da ışıktan korktuğu için yaklaşamıyor.
sensör var, güneş enerjisi.
Sensör, o güneş enerjisiyle çalışan bir tane e, ışık var orada.
Ha, siz oraya o yüzden şey e, floresan koymuşsunuz.
Evet. Hı. Evet. Hı. O güneş elektrik verdiği zaman geceleyin yanıp söndürdüğünde e, ayılar e, saldırmıyorlar, kaçıp gidiyorlar. Hı hı.
Peki ayı gelip o kovanı böyle e, parçalayabilir mi?
Tabii tabii.
Paramparça eder. Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey de var Bahar Hanım.
Tabii tabii.
Şimdi
Hiç başınıza geldi mi?
Birçok kere her zaman.
evet.
Hı hı. Her zaman.
E peki o ayılar arıları götürüyor. Siz bir daha arı nereden buluyorsunuz?
Götürmüyor. Gö- götürmüyor.
Yiyor.
Aynen aynı orada yiyor, paramparça ediyor.
Bir, bir iki tanesini şey yapabiliyor.
Artık kullanılmaz hale geliyor. He, boşuna gidiyor.
E sonra sen bir daha nasıl arı buluyorsun kendine?
E başka yerden alıp satın alacağım, bir yerden getireceğim. E hepsini zaten şey yapmıyor da ha, bir iki tanesini yiyor gidiyor. Alıştığı zaman yine geri akşam aynı şekilde geliyor, yiyor, gidiyor.
Aa, bu işin bir de alışması var.
Ha. Alışması var. Alıştığı zaman bırakmıyor.
Peki iyi. Eyvah.
Evet. Ha.
Dikkatli olmak lazım. Siz onun, onun için de o lambayı koydunuz.
<laughs> Lambayı koyduğu zaman kaçıp gidiyor.
Bahar Hanım şu an evet.
Peki bir şey merak ediyorum abi. İlk arıyı nasıl sahip e, oluyorsunuz? Satın mı alıyorsunuz? Yoksa dağlarda mı topluyorsunuz?
İlk ar ba Bahar Hanım şimdi ilk arıya nasıl bazıları satın alıyor. Bazılarını da arkadaşlar tarafından hediye olarak veriliyor. Al sana iki tane üç tane, bunun ırkı devam etsin. Anlayanlara biz çoğu sefer verdik. Mesela bu sene ben Hurşit bayağı bir verdik arkadaşlara.
Veriyor.
beş altı yedi tanesini öyle zekat olarak
Hı.
İsteyenlere. Ha?
verdik. Yani dedik ar, ar, arımız çoğalsın. Şimdi
Peki normalde satmaya kalksan pahalı mı abi?
şu an bu sene arıların fiyatı bu sene bin, bin T L'ydi. bin yüz.
Bir tane arı bin T L.
Evet. Bir kovan.
O, o kraliçe ana.
Yok yok.
Hayır hayır, bir kovan efendim.
Kovan, kovan
Bir kova.
Evet.
komple bin tane var içinde. Bin, bin beş yüz tane artık neyse.
Hmm. Hmm.
Artık şeye göre, sayısına göre yani iyi arı da var, kötü arı da var.
Şimdi bunda şeker yok, doğal, organik, eskiden kalma usullerle
Hiçbir şey yok.
Tabii.
Tabii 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 tabii.
yapılmış, o kara kovanlarla üretilmiş bal.
Ha? Kara kovan balığı.
Peki balın faydaları neler beyler?
Aynı şekilde.
Şimdi balın faydaları çok.
Mide sorunu olan insanlarda bu çok şifalı geliyor.
Hı hı.
Öksürükte çok şifalı geliyor. Kan, evet, ciğerlere çok iyi geliyor.
Ciğerlere. Hı hı.
Solunuma iyi geliyor. Kan dolaşımı hızlandırıyor.
Hı hı.
Damarları temizliyor.
Buradaki satışınız nasıl oluyor? Kimlere satıyorsunuz?
Bahar Hanım burada genelde batıya da gönderiyoruz.
Hı hı.
Tabii ki yani burada çoğu insanlar yani bizim balımız hileli olmadığı için biz hiç şeker falan vermiyoruz. Gördüğünüz gibi eski kovanlarımız. Öyle bırakıyoruz artık balını arı ne getiriyorsa.
Hı hı. Genelde ciğer hastaları ya da solunum hastaları talep
Tabii. Şimdi
İlaç için kullanılıyor.
ediyor mu?
Tabii tabii.
bir talep ediyor. Şimdi bizim önceden tanıdığımız arkadaşlar var. Onların siparişlerini alıyoruz.
Hı hı.
Buradan kargoyla da gönderebiliyoruz. Tabii ki bu bal orada bayağı bir meşhur oldu.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar bunu diğer arkadaşına söylüyor, diğerine söylüyor. Bize tabii biz de tanıdıkla, tanıdıktan sonra artık balın orijinal olduğunu anlıyor.
Dilden dile.
Şimdi biz normalde anlıyoruz zaten. O tadına baktığımızda hemen çıkarabiliyoruz ama diğer insanlar bunu tam anlamıyor. Şimdi normalde ilk orijinal balı yiyen bir birinin gırtlak yanması oluyor.
Doğru. Ha.
Etkili olduğu için, şimdi alışmadığı için hep şekerli bal yedikleri için ama hakikisini yedikten sonra bir ilk başta bir yanma oluyor. Tadı biraz daha acı oluyor ama vücut alışmadığı için şimdi o yedikten sonra zaten diğer şeyleri dışarı atabiliyor. Bunu sabah bir kaşık yerseniz, akşam bir kaşık yerseniz hani bayağı bir faydasını görür tabii.
Ay. Faydası var.
Hem
Peki abi bu arılar zaten balı, balı kendi üretiyor. Neden tekrar balın üstüne geliyorlar?
E, tabii ki tatlıdır. Yani e, bu t- kokusu geldiği zaman e, geliyorlar. Bal almaya geliyorlar. Öbürküler aldıktan sonra gidiyor. Mesela öbürkülere artık ne şekilde söylüyorsa bir bakıyorsun beş tane daha geldi. O beş kişi geliyor, on tane daha geldi. Yine sabah. Şimdi iki dakika içerisinde full olacak.
Aa.
Yani bir tabii tabii kırıldığı için
Ama kapalı yerlere gitmiyorlar, açık yerlere geliyorlar. Ay.
kovanın içinde bu
evet e, sokmaz. O bal almaya geliyorlar ha.
Bunlar saldı, saldıracaklar vallahi.
Bir bir ha. Yok.
bir şey olmaz. Bunlar da
Bir şey olmaz.
Allah.
çoğu eşek kuş kuş kaldı.
Allah Allah Allah.
Yok yok onlar ye- yemeğe geliyorlar.
Bahar Hanım şu anda balın
Ha, öteki haber götürdü onlara.
Ha evet.
Gelenler de e, karnı, karınları aç.
Bir iki, iki dakika içerisinde yüz tane gelir.
Ha.
Evet. Ha?
Peki kışın nasıl oluyor? Kışın bal var mı?
Bahar Hanım kışın, evet şadan kış bal olmasa arı yaşamaz. Şimdi soğuğa karşı bu kapalı peteği görüyor musunuz Bahar Hanım?
Hı hı.
Şimdi bundan bayağı onlara yetecek kadar biz bırakıyoruz. Artık ne kadar yetecekse arı yok, üretim yok Bahar Hanım.
Üretim var mı kışında?
Sadece bunun
Sadece yazın.
Sadece yazın.
üzerinde soğuğa karşı hem buradan bir şey alıyor.
Damlamaz.
Bunun içine petekler böyle birleşik ya, arasında az bir boşluk var. Şimdi hepsi bunun üzerine yerleşip soğuğa karşı kendini korurlar.
Ha.
İlkbahar olduğu zaman Bahar Hanım, ilkbahar artık bunlar yavru çoğaltıyor.
Hı hı.
Şimdi bunu gene balını o yavrulara veriyor.
Hı, onlar da çoğalıyor.
Evet, çoğalıyor. Ondan sonra belli bir süreye geldikten sonra zaten bal mevsimi geliyor gene. Öyle sayı yükseliyor.
Ay elime alayım da gerçi sokacaklar diye de korkuyorum.
Yok.
Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim. Bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Arıyı da seviyoruz, balını da seviyoruz. O zaman bir, bir, bir tadına bakayım ben.
Bu da Hurşit abinin tabii.
Ay şu, ay, ay, ay.
Şey
Tam bir şey olmaz.
yok sokmasın.
Allah, vallahi geliyorlar abi.
Yok yok. Şöyle şey yapın, şey yapın. İşte onlar çok
Ben bir çatal alabilir miyim? Şu balın tadına bakayım. Bu arılar bana saldırmadan ben yol alayım. Sen de ye abi.
e, biz de yiyelim yani.
Tabii ye, ye abi.
Sade.
Bu yeni çıkmış, bakalım nasıl beğenecek misin?
Bir saniye var mı? O bir iğnesi falan kalmasın
Bismillahirrahmanirrahim.
Yok, yine değildir.
da. Yok, tamam. Tamam.
İğne değil mi? İğneyi nasıl anlıyorsunuz ya?
Yok değil. Yok, ben anlıyorum. Anlıyoruz. Kaldıktan anlıyoruz.
Şırnak Beytüşşebap'ın meşhur balı. Şifalı balı. Tüm hastalara şifa. Bize de şifa olsun. Hiç dişime yapışmadı.
Yapışmaz, hakiki bal. Şeker olsaydı yapışırdı. Şekersiz olduğu
Ha.
Bahar Hanım bir de başka bir şey de var.
için evet. He.
Yani özelliği şöyle alıyorsunuz ya balı.
Hı hı.
Şimdi bunun şeyi kopmuyor gördüğünüz gibi. Hakiki balda bu kopma olmuyor. Bak ne kadar uzun.
İp gibi var, ince, inceliyor.
Evet. İp gibi ince.
Uzuyor.
Evet.
Tabii üstüne gider. Ha? Kaldırmıyor.
Şeker olmadığı için uzuyor böyle.
Yok oğlum, şey, o, o payını almaya geliyor.
Tamam. Ben şunu şöyle bak, şöyle uzattık.
Dur dur dur. Evet, öyle.
Bir tane daha alayım. Buzağısına, koyununa, keçisine benim adımı veren çok. O zaman Şırnak'ta da bir tane kraliçe arının adını Bahar koyun.
İki tane, iki tane.
Bahar.
İki tane olsun.
İki tane. Ben de bir tane veririm.
Bir tanesi Hurşit abi verir, bir tanesini de ben veririm.
Sadan da bir tane versin. Her sene balın her şey şans. Belki ölür.
Ne çıkıyorsa senin şansına.
Öyle de bilir.
<laughs> Öyle de bilir şansımıza.
Ha, öyle, öyle de bilir. Sonra bir de benim arım <laughs> sizdeydi.
<laughs>
Ne oldu? Çoğaldı mı falan. <laughs> Çoğalabilirler ama öyle de bilirler. <laughs> Evet ya, senin şansına bırakalım.
Öyle de bilirler.
Senin...
Gelecek sene iki tane kraliçe arımız olacak.
Evet.
İkisinin de adı Bahar olacak. Onların e...
Bahar Kapıda.
<laughs> evet.
Kovanın ismini sizin baş harfinize yazacağız Bahar Hanım.
Tamam abi, yaz fotoğrafını da çek at bana.
Fotoğrafını çekeriz.
Hadi o zaman ben gideyim abi, yeter bu arılarla.
Yeter mi?
Vallahi başımız derde girmeden.
Senin sayende yeni, yeni bar, bar hasadı, e, hasadı yaptık.
Bir yudum daha
Bari tadına bakalım güzel mi dedi. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.